Selamun Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu hocam.
Aleykümselam ve rahmetullahi.
Hocam, suç bireyselken bir grubun sapkınlığı üzerinden tüm Müslümanları karalamak adalet midir yoksa yeni bir zulüm müdür?
Şunu söyleyeyim ben. Yani bugün Türkiye'de özellikle son olaylardan dolayı maalesef bugün bireysel bir grubun tamamı ile çatışma, kaos ya da şiddete sebep olması sebebiyle tamamı ile bütün İslami hareketi aynı kapsamda görerek masum olan insanlara operasyon düzenlemek, onları derdest etmek, onları tamamıyla zindanlara tıkama noktasında rol oynamak bir zulüm ve büyük bir kötülüktür. Hiç şüphesiz ki çatışma zeminini oluşturan her birey tutuklanmalıdır. Suçlu olanların her biri toplumdan izale edilmesi gerekir. Ama masum olan, sadece İslam'ın gerçeklerini gündeme getiren, sürekli İslam'ın hakikatlerini gündem yapan, bazılarını sırf İslam'ın gerçeklerini gündeme getirebilmek için belli gruplara, belli örgütlere, belli akımlara irtibat etmek, ilişkilendirmek suretiyle onları tutuklamak, onları hapse atmak ya da sabahın dördünde onların mahremiyeti gözetilmeksizin evlerine basılması zulüm, kötülüktür ve bu asla kabul edilmez. Bu açıdan bireysel bir suç işleyen kimselerin asla herkese yapılamaz. Mesela örnek verelim ki çok basit. Mesela FETÖ'cü Fethullah Gülen Nurcudur. Kendisi CIA ile anlaşmalı olan, bu dini tarif eden bir adamdır. Ve FETÖ'cü olan Fethullah Gülen Nurcu olması sebebiyle biz çıkıp bütün Nurcular CIA ajanıdır, zalimdir diyebilir miyiz? Diyemeyiz. Neden? Çünkü suç bireyselken bütün insanları aynı suçla ilişkilendirmek hem hakkaniyet değildir hem de adalet değildir.